Yine bir kahvaltı sofrasından günaydın arkadaşlar. Patates kızartmasını bekliyorum. Bugün patates kızartması Akın'dan. Ben dinleneceğim arkadaşlar. Ben soyacağım dedim, sen kızartacaksın dedim. 5 dakika oturmam lazım. Yine sabah çok erken uyandık. 8'de kalktım arkadaşlar. Hava kapalı yine. Badesu da yeni uyandı. Bugün pazar. Akın da evde, geç kahvaltı yapıyoruz. Acılı sos falan almış. Bitmek üzereydi şu. Ben çok seviyorum bunu kahvaltıda. İşte ceviz, peynir, reçel hepsinden azar azar koyduk bakalım. O zaman bize afiyet olsun. Evet, şimdi salona bir el atalım bakalım. Şuranın camını Badesu içeriye gitti babasıyla, açayım hemen. Koltukları süpürdüm, yerleri süpürdüm. Şimdi bir güzel sileceğim arkadaşlar. Bakın halıyı da kaldırdık, halıyı da süpürdüm. Şimdi silelim bakalım. Yerler de silindi arkadaşlar. Koltukları böyle orta yerde buluşturdum ki şu ortası kurusun, bakın hafif nemli. Sonra şuraları. Camı da açtım. Bu arada perdemi düzeltmem lazım. Yerler kurusun. Ondan sonra perdemi düzelteyim. Şurası bir şeyler olmuş orada. Neyse bakalım. O da gözüme battı şimdi. Sonra ne yapacağım? Sehpamı falan sileceğim. Televizyon ünitemin tozunu alacağım. Sonra Badesu yılbaşı ağacı diye tutturdu. Yılbaşı ağacını süsleyecekler babasıyla birlikte. Size de çekerim onu. Bu salonun işi bitsin de, çünkü yılbaşı ağacını salona kuruyorum ben her sene arkadaşlar. Öyle bakalım. Badesu poşeti koy kızım kenara.
Öyle miydi?
Öyle olması lazım. O neresinden çıkartmıştın? Badeciğim şöyle geç kızım kenara. Heh.
Geçtim anne.
Baban süsleyecek şimdi. Sen de yardım edeceksin ona.
Anne şunu açar mısın?
Açarız. Bak hep yerlere dök. Ay ben burayı yeni süpürdüm, sildim. Bakar mısınız salonumun haline?
<laughs>
Tekrardan süpüreceğiz maalesef.
Arkadaşlar.
Dur anneciğim dur. Kıpır kıpır 2 dakika durmuyorsun. Babam bir ilk önce dallarını ayarlasın.
Evet.
Evet, süslerimizi de döktük masaya. Çok güzel süsler var Badesu. Daha alacağız ama süs. Bunlar yeterli değil. Çünkü bizim ağacımız kocaman arkadaşlar. Bakar mısınız? Kocaman ağacımız var bizim. Bunu biz geçen sene almıştık değil mi?
Hadi bari tak.
Geçen yıl başında. Süslerimizi ben beğenmiştim. Çok güzel süsler, bakar mısınız? Ay, Badeciğimin istediği oldu. Erkenden ağacı süsletti bize.
Tak bakalım.
Taktım.
Aferin sana. Ah, o süs de çok güzelmiş. Bade Su. Bakar mısınız arkadaşlar?
Anne elleme, düşer düşer.
Bakın.
Anne şimdi bunu takacağım.
Evet, o da çok güzel.
Bunda ne yazıyor?
Kozalaklarımız da var.
Bunda ne yazıyor?
Kozalak. Ne yazıyor? Holidays, Happy Holidays yazıyor. Bak kozalağımız da var Bade Su. Kozalağımızı da takabilirsin.
Evet. Bak.
Ben şu süsü çok beğeniyorum. Bak.
Ben de bunu.
Evet. Çok güzel oluyor. Hadi bunu da ver.
Bak ben sana kiraz.
Bunu da tak.
Al babacığım.
Evet, taktım.
Aferin sana. Bunlara yedek süs de almamız gerekiyor.
Taktım.
Evet, çok güzel oldu anneciğim.
En ucuna takalım.
En üstte mi?
Hı hı.
Baba.
Şu şey yıldızdan asabilirsin. Ha, ondan.
Şu. En üstte.
<clears throat> Ya da yuvarlaktan ama yıldız daha güzel durur gibi geliyor.
En üstte bundan takalım.
Şöyle yaparız. Ne yaparız?
Anne ben şimdi kozalak takıyorum bak.
Tamam anneciğim, tak. Ama hep bir tarafa süslediniz. Diğer tarafa da süsleyin bence. Çevirelim ağacı. Bu tarafı boş kaldı çünkü.
Evet.
Şimdi bunu duvara yaslayacağız. Şu yanlara da koyalım. Daha alacağız da zaten. Ve şimdi öyle süs şey yapalım. Badem güvenli alsın.
Migros'ta var bu süslerden.
Burada çarşıda vardır ya. Bakarız haftaya.
Ay çok güzel oldu. Bade. Evet, şimdi lambalarını takıyoruz. Akın, kolunu ne yaptın sen? Depoda toz yapmışsın hep. Birden toz olmuş kolun.
Olur.
Nereye sürttün kolunu?
Bilmiyorum ki.
Şimdi lambalarını takıyoruz.
Arkadaşlar yıldızlarımız da var. Işıklarımız yani.
Evet. Badeciğim.
Onlar yani süs oluyorlar. Beni de gösterir misin?
Gösteririm, gösteririm <laughs> Şirin'e. Bak baban şimdi lambasını takıyor onun.
Ben gösterebilir miyim?
Gördün mü? Hı. Şöyle yapalım. Hı. Tatlım.
Bak benim oyun hamurum var.
Hı hı. Bayağı büyükmüş Bade bunun boyu.
Hayır.
Baksana.
Hı hı. Bak.
Evet, çok güzel. Babanın işi bitsin, orada şu yerleri süpüreceğiz. Bak yerler hep ne oldu? Ağacın pisliği oldu. Masanın üstü aynı şekilde. Neyse bakalım.
Ama beni gösterme.
Ağacımız bitti arkadaşlar. Şimdi ışıklarını yakacağız.
Anne bak, anne çok büyük.
Evet, çok büyük oldu anneciğim. Şimdi baban ışıklarını da yaksın. O köşeye de çok yakışıyor bu ağaç.
Çektim baba. Evet.
Her sene o köşeye koyacağız artık, değil mi Bade?
Anne bence bu her gün dursun mu burada?
Yılbaşına kadar duracak. Biz birazcık erkenden böyle sen durmadığın için, bir an önce süsleyelim dediğin için süsledik. Bak şimdi ışığını yakacak baban.
Hadi. Hadi. Anne ben çok şu süsü beğendim ya.
Tamam anneciğim.
Şunları beğendim.
Ay çok güzel oldu Bade. Çık oradan şimdi gel.
Işığı kapatın.
Işık kapalı zaten. Gece daha güzel yanar bu.
Işığı kapatın be.
Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, anca gelebildim aranıza. Ay bir başım ağrıyor. Vallahi sabahtan beri oturmadım. Orayı sil, burayı sil, oranın tozunu al, burayı süpür derken vallahi öğlen ettik. Bade suyla da babası dışarıya çıktı şimdi. Markete gittiler. Abur cubur bir şeyler alacaklar ona. Karnı falan doyurmuştum zaten. Onun karnı tok. Giydirdim sıkı sıkı, babasıyla dışarıya çıktı biraz hava almaya. Araya bir de çam ağacımızı soktu. Yılbaşı gelmeden daha 20 gün var yılbaşına, bize ağacımızı süsletti. Heves ediyor çocuk, ne yapsın işte. Süslerimizi de süsledik bir güzel. Sizlerle de paylaşacağım zaten, onları izlersiniz. Ben de durumlar böyle arkadaşlar. Şimdi Sevgi ne yapacak? Yemeğim yok. Yemek yaparım. Ne yapacağım onu da bilmiyorum. Henüz karar vermedim. Geç kahvaltı yaptık zaten bu sabah. Öyle. Ben de durumlar böyle. Bir ağrı kesici almam lazım. Başım çatlıyor. Uykusuzluktan zannedersem sabahın köründe hortladım, yine erkenden uyandım. Birkaç gündür güzel uyuyordum. Bu sabah da erken kalktım maalesef. Neyse bakalım. Şimdi onlar gelsin. Onlar geldiği zaman şöyle birazcık otururuz. Ondan sonra biz öğle uykusuna yatarız her zamanki gibi. Çünkü Akın da yarın işe gidecek biliyorsunuz. Çok erken kalkıyor Akın. 7.30 gibi servis alıyor onu. Çok erken yani. 6-6.30 arası uyanıyor her gün. Neyse bakalım. Umarım severek, beğenerek, keyifle izlersiniz beni arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Yarın inşallah kısmetse görüşürüz diyorum. Hoşça kalın.